Huzur hazirun cemiyeti irfan haindir, melundur, münafıktır şeytan. Şeytanın hainliğine, melunluğuna, münafıklığına, Rahman'ın birliğine eyvallah. Gelin ortağım, ver müziği. Gel bakalım. Gel gel gel. Efendim, Meddah nedir bilir misiniz? Meddah Arapça met kökünden gelir. Metheden öven anlamındadır. Hayal satan kişidir meddah. Meddah hikaye anlatır, hikayelerini öyle kara kuru anlatmaz, hikayelerindeki kişilerin karakterine bürünür. İşte bir fesi vardır, hemen bir İstanbul beyefendisi olur. Şöyle bakar. Efendim, hikayesinde eğer bir Karadenizli varsa çıkartır şapkasını, Karadenizli şapkasını. Sen bana öyle niye kötü kötü bakıyorsun? He? Sen benim sülalemi tanıyor musun? He? Ne bakıyorsun? Der. Ya da efendim gelir hemen yakınlarda bir Afyonlu. Arkadaş, bakıp duruverme bana. Getirmedin mi sucuk? Getirversen getiriver gali. Hemen Afyonlu'ya döner. Efendim, değişik aksesuarlar kullanır. Örneğin sopası vardır. Seyircinin dikkatini çekmek için kullanır. Bazen hikayesinde avcı olur, bu tüfek olur. Şöyle kekliği görür, bış der. Bazen süpürge olur, bazen at olur, dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Bazen saz olur. İşte geldim huzura, huzur buldum huzurda. Şurada sanatçı bekleyen kızlar da. Ben varım işte, şiştiniz mi? Bana soruyor. Bak hele ki bir sanatçı geleceğimiş, kim diyor? Benim diyorum. Sen sen gidek bari dedi. Buyur bari. Ben de bir sünnet hikayesi hazırladım. Anlatayım dedim hazır sünnet düğünü. Fakat iki tane sünnet gördüm canlı canlı. Ortak şu göbek meselesi neydi? Neydi bir söyle bakayım. Şu yapsana bir dans şeyini.
Sen davulla, davulla.
Ne?
Müzik dı dop dop.
Dı dop dop. Abi dı dop dop var mı? Dı dop dop.
Dı dop dop.
Ben söyleyeyim, sen söyle, hem söyle hem yap. Dı dop dop. Başla. Müzik burada çalıyor bak. İşte burada. Hadi beraber beraber. Dı dop dop.
Dı dop dop.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi w w w w yes yes yes.
Bir daha bir daha.
Dı dop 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 Yes, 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 yes.
Bir de şu tarafa.
Yes, yes, dip, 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 W, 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 yes, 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 yes.
Yes, yes.
İşte şimdi seninle de bir oyun oynayacağız.
İbni.
Tamam mı? Şöyle tut elini. Seyircimize dönelim. Şimdi ben ne söylersem söyleyeceğim, tamam mı? Ama ağızlarımızı yamultacağız. Bak şimdi gösteriyorum. Bak.
What?
Bak değil lan, bak.
What?
Şu.
Şu.
Şu tarafa, şu tarafa, şu.
Şu.
Benim.
Benim.
Kafanı döndürme, sadece dudak dönsün. Sen dur ortak şöyle sabit. Bak şimdi.
Benim.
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 Ağzımın.
Ağzım.
Şu tarafa ağzımın.
Ağzım.
Eğrisine.
Eğrisine.
Doğrusuna.
Doğrusuna.
Bak bak. Gel abi. Abi gel. Gel gel. Bak sana göstereyim şimdi. Sen bunları seyret ama size önce teşekkür edeyim. Gel abi. Bak böyle yapılır şimdi bak. Tut abi mikrofonu. Ben şunların hediyesini vereyim. Topaç bravo. Bu çocuklar Beyblade'in babası bu işte. Şu efendim programı sizle açtık. O güzel neydi? Bam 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 için. Teşekkür ederim. Sen de ağzını biraz çalıştır. Bir şu tarafa, bir şu tarafa, bir şu tarafa, bir şu tarafa.